Korur Fincancı ile değerlendireceğiz. Merhabalar Sayın Fincancı, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum hepimize.
Teşekkür ederim hepimize. Aşının bulunması bütün dünyada heyecan yarattı ama hemen yanı başında bir sürü soruyu da gündeme getirdi. Aşının dağıtımı ve aşıya ulaşım konusu. Çünkü salgının ilk başladığı zamanlarda bu virüsün ne kadar demokratik olduğundan söz edilmişti. Herkese eşit derecede bulaşıyor, zengine de fakire de denmişti. Ama tedavi aşamasında neler olacak? Hangi tehlikeler var?
Şimdi aşı bulunması ve geliştirilmiş olması çok önemli. Bu uygulama tabii ki hepimizi umutlandırıyor ama bir yandan da biliyoruz ki özellikle düşük gelirli, orta ve düşük gelirli ülkeler bu aşıya erişimde ciddi sorun yaşayacaklar. Sizin de haberinizde ilettiğiniz gibi. Bunun ötesinde şu anda %90 başarılı olduğu ifade edilen aşının tabii ki -70 santigrat derecede korunması gerekiyor. Aşı uygulaması yapılana kadar. Bu -70 santigrat derecede korunma hem aşıların dağıtımı hem de sonrasında saklanması ile ilgili de sorunları beraberinde getiriyor. Çünkü bu kapasitede, bu yoğunlukta -70 santigrat derecelik depolama alanları ve taşıma alanları geliştirmek gerekiyor. Tüm dünya nüfusunu etkilediği düşünüldüğünde bu salgının tüm nüfusa ayrımsız uygulanması zorunluluğu var. Dolayısıyla hem ulaşım ve korunmasında, depolanmasında hem de sonuçta yapılana kadar kişilerde ciddi sorunlar olacak. Bunun yanı sıra tabii ki bu aşının uygulama sürecinde örneğin Türkiye için hani düşündüğümüzde biliyorsunuz ki biz grip aşısını mutlaka tüm nüfusa yapmak gerekiyor bu süreçte diye önermiştik. Ama 1,5 milyonun üstüne çıkamadı Sağlık Bakanlığı yaptığı açıklamalarda aşı miktarı için. Oysa nüfusun yarısını kapsayacak şekilde diğer ülkelerde grip aşısının sağlandığı bilgileri vardı. Biz bu koşullarda grip aşısını bile 1,5 milyonla sınırlamış ve dolayısıyla gerçek üstelik önceliği riskli gruplara verelim dediğimizde o riskli grupları bile tanımlayamamışken bu aşıya erişimi Türkiye'nin çok ciddi sorunlarla karşı karşıya. Tabii ki çok sayıda aşı çalışması var. Sonuna doğru ilerleyen, 3. fazları tamamlanmak üzere olan çalışmalar da var. Bunların çok hızlandırıldığını da biliyoruz. Çünkü aşı çalışmalarında ya da herhangi bir ilaç geliştirmede belirli süreler olması gerekiyor ama salgın bunca yakıcı devam ederken ve insanların ölmesiyle ciddi rakamlarda ulaşmış insan ölümleriyle sağlık sistemi üzerindeki büyük yükle birlikte değerlendirdiğimizde aşı mutlaka herkese ayrımsız uygulanmak zorunda. Bunun için çabaları arttırmak gerekiyor.
Neler öneriyorsunuz Sayın Fincancı? Çünkü bu konu bütün dünyada gerçekten merak ve tartışma konusu, hatta umutsuzluk konusu orta ve düşük gelirli ülkeler içinde, yüksek gelirli ülkelerde yaşayıp da orta ve düşük gelirli dilimde bulunan insanlar, yurttaşlar içinde.
Şimdi sağlık biliyorsunuz bir hak ve dolayısıyla sağlığın korunması ve geliştirilmesi devletlerin sorumluluğunda, sosyal devlet anlayışında sağlık hakkının ücretsiz, erişilebilir ve nitelikli olması bir zorunluluk ve bunu devletler sağlamak zorunluluğu taşıyorlar. Tabii ki kar amacıyla kurulmuş şirketler üzerinden değil, aslında kamusal süreçlerde aşı üretme ve geliştirme çalışmalarının yürümesi ve herkese aşının ulaştırılabilir olması gerekiyor. Ben bir kez daha hatırlatayım. Refik Saydam Hıfzıssıhha Enstitüsü ne yazık ki AKP iktidarı döneminde 2011'de kapatıldı. Ama onun öncesinde de 1998'de aşı üretim çalışmalarını durdurmuştu. Biz kendi aşımızı üretebilir durumdayken bugün aşı dışarıda üretilip bunlardan aşıyı alma zorunluluğuyla karşı karşıyayız. Üstelik de bunu karşılayabilecek gücümüz de ekonomik olarak yok gibi görünüyor bütün bu kriz sürecinde. Dolayısıyla biz hızla bu konuda özellikle uzmanlık alanlarından bilim insanlarıyla, meslek örgütleriyle, bağımsız meslek örgütleriyle bir heyetin oluşturulması ve buna ilişkin herkese eşit, nitelikli sağlık hizmetinin ücretsiz olarak sunulacağı koşulları, salgınla yönetim biçimini ve aşıya erişim koşullarını birlikte geliştirmekten yana çağrıda bulunuyoruz. Bugün 8. ay değerlendirme raporumuz yayınlanacak Türk Tabipleri Birliği ve Covid-19 İzleme Kurulu'yla beraber. Burada da özellikle salgınla başa çıkmaya ilişkin önerilerimiz, salgının yalnızca hastanelere yüklenen bir yüke dönüşmesi, filyasyon ekiplerinin Bu alanda özellikle çalışan insanlar yerine deneyimsiz ve farklı alanlardan gelmiş insanlarla sürdürülüp onların da riske atılması gibi pek çok boyutu da tartışacağız. Evet, aşı herkes için erişilebilir olmalı ve bunun için de ülkeler kar hırsıyla kurulmuş şirketler yerine kamusal üretim süreçlerini geliştirmeliler.
Sayın Şebnem Korur Fincancı, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, önerileriniz ve uyarılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Size tekrar sağlıklı günler diliyorum. Tüm dünyaya, Türkiye'ye.
Size de hocam, hepimize.